Din ve ahlak.
Merhaba sevgili dinleyenler. Her perşembe olduğu gibi yeni bir din ve ahlak programı ile birlikteyiz. Bugün asrın felaketi olarak belleğimize kazınan 6 Şubat depremlerinin ikinci yıl dönümü. Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçeleri merkezli iki büyük deprem, 500 atom bombası gücünde bir etki yaratarak 11 ilimizi ve 14 milyon nüfusu doğrudan etkiledi. Bu sarsıntılarda 53 binden fazla vatandaşımızı kaybettik ve 105 saniye gibi kısa bir sürede 40 bin bina yıkıldı. 200 bin bina ise ağır hasar gördü. Asrın felaketinin milletimizin asırlık birliğine dönüştüğü bu travmatik süreçte devlet ve millet dayanışmasıyla yaralarımızı sardık. Bugün milletin irfanı ve asırlık dayanışma konusunu ele alacağımız özel bir programla karşınızdayız. Programımıza konuk olarak Gazi Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Oğuzhan Aydın eşlik ediyor. Şimdi sözü Profesör Doktor Oğuzhan Aydın'a bırakıyoruz.
Muhterem gönül dostlarımız, her birerinizi TRT Radyo 1'den gönülden muhabbetle selamlarken kaleme almış olduğum şu şiirdeki girizgah dörtlüğüyle başlamak istiyorum. Bismillah deyip başladık en güzel kelam ile, hamdeleyle, salveleyle, selatu selam ile, erenler medet eylesin, meclisimiz hoş olsun, Yüce Allah yemin etmiş nun vel kalem ile. Bizim irfan coğrafyamızda, medeniyetimizde, kültürümüzde her şey besmeleyle başlar. Her sabah insanımız besmeleyle uyanır. Anne çocuğunu emzirirken besmeleyle emzirir, baba işine başlarken besmeleyle başlar. Yattığımızda bile besmelenin sırrıyla yatarız ve deriz ki, yattım Allah kaldır beni, rahmetine daldır beni, vadem dolar göçer isem iman ile göçür beni. 2 yıl evvel bugün 6 Şubat'ta başta kahraman diyarımız Maraş olmak üzere 11 vilayetimizde iman ile göçen aziz deprem şehitlerimizi depremin ikinci yıl dönümünde rahmet ve minnetle yad ederken geride kalan ailelerine ve necip milletimize başsağlığı dileklerimizi tekrar iletiyoruz. Depremlerde, sellerde, felaketlerde, görünür görünmez kaza ve belalarda insanımızın hakka yürümesi, şehadete gitmesi gönlümüze adeta bir kor düşürmekte ve o kor büyümekte. Fakat o kora, o ateşe su serpmek de yine bizim kendi elimizde. Yani insanların her zaman veya milletlerin, devletlerin her zaman geniş günleri olmaz. Aynı bugün Gazze'de yaşanan katliamda olduğu gibi savaş zamanlarında, felaket zamanlarında dar günleri olur. Dar günler olduğu zaman başta bireysel olarak kendimiz, daha sonra ailelerimiz, komşularımız, hemşehrilerimiz ve milletin aynı fertleri ve bütün insanlık aslında ayağa kalkmalı ve dar günde kalan insanın yanına koşmalı, yanında olmalı. Deriz ya, dağ odur ki üzerinde kar ola, bülbül odur ötüşünde zar ola, dost odur ki dar gününde yar ola, geniş günde düşman bile dost olur. Geniş günde herkes herkesin dostudur. Önemli olan dar gün dost olabilmektir. Kimse de dağlar gibi yüceyim demesin. Zaman gelir o dağların etrafı da kar olur. Mesele o karı eritmektir. Mesele kardeşimizin o dar gününde yanında olmak, ona gönül vermektir. Onun derdine derman olmaktır. Onun yarasına merhem sarmaktır. Dost dar gün dostudur. Bizler de millet olarak her zaman insanların dar gününde yanında olmuşuz. Nerede bir felaket olsa, dünyanın hangi coğrafyasında bir felaket olsa koşmuşuz. Myanmar'dan Arakan'a, Gazze'den Yemen'e kadar bütün dünyanın her bir tarafında savaşların neticesinde, felaketlerin neticesinde insanlara derdine derman olmak, yarasına merhem geliştirmek aslında bizim asli insanlık vazifemizdir. Çünkü bizler millet olarak necip bir milletiz. İnsanlara Karahanlı'dan belli, Karahanlı'dan Gazneli'ye, Gazneli'den Eyyubi'ye, Eyyubi'den Osmanlı'ya, Osmanlı'dan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bakiyesi olan, milleti olmaktan, mensubu olmaktan şeref duyduğumuz Türkiye Cumhuriyeti olarak bizim aslında derinliklerimizde bir irfan var. Bir Anadolu irfanı dediğimiz bir irfan medeniyeti meselesi var. O irfan nedir? O irfan aslında İnsan olduğu için insana değer vermektir. İnsanın gönlünü yıkmamaktır. Hangi mezhebe, hangi dine mensup olursa olsun ona insan olduğu için yaklaşmaktır. Diyor ya aşk eri Yunus Emre, gönül çalabın tahtı, çalap gönüle baktı, iki cihan bedbahtı, kim gönül yıkar ise. Gönül yıkmayacağız. Gönül yıkmanın yerine gönlü tamir edeceğiz, gönlü ihya edeceğiz. Çünkü insan yaratılanların en yücesi. Tabii insanlığa hizmet edeceğiz. Herkes bulunduğu bölgede en iyi hizmeti sağlamalı. Felaketler olur ama bu felaketler karşısında aldığımız önlemler ne olmalı? Değil mi? Dikey mimari olmalı mı? Olmamalı. Bizim medeniyetimizin temelinde ne var? Yatay mimari var. Bizim medeniyetimizin temelinde ne var? Komşuluk ilişkileri var. Bizim medeniyetimizde ne var? Pederşahi, yani diğer adıyla ataerkil aile yapısı var. Dedeyle torunun bir evde büyüdüğü, dedenin ninenin torunlarına geleneği aktardığı, kültürü aktardığı bir medeniyetin mensuplarıyız. Öyle bir medeniyet ki yani düğün gördüm oynarız, ölüm gördüm ağlarız. 6 Şubat'ta Maraş'ımızda, Malatya'mızda, Adıyaman'ımızda, Antep'imizde, Hatay'ımızda, 11 vilayetimizde, ilçemizde, beldemizde, köyümüzde deprem olduğu zaman bütün millet olarak bir olarak ayağa kalktık. Sadece Türkiye Cumhuriyeti mi? Dostumuz Azerbaycan, iki ayrı millet, bir devletiz ya. Diyor ya Aşık Mikail Azaflı, bizler bir kartalın kanadıyık, bir babanın evladıyık, bir milletin damadıyık, bizim eller sizin eller. Bütün Türkistan ayağa kalktı. Bütün Anadolu ayağa kalktı. Anadolu'dan herkes 7'den 77'ye madden ve manen, zahiren ve batinen, gaiben ve haziren herkes Maraş depreminin yaralarını sarmaya gitti. Depremler, büyük felaketler. Ben de bir Erzincanlı olarak 92 depremini yaşamış birisi olarak depremlerde hangi acıların yaşandığını çok iyi bilen bir kardeşinizim. Analar babalar gece yataklarına yattıkları zaman evlatlarıyla birlikte yatar. Sabah kalktıklarında analar babalar evlatlarını bulamaz. Evlatlar analarını babalarını bulamaz. Evleri başlarına yıkılmıştır. Artık ne malları, ne memleketleri, ne de cananları, maşukları kalmıştır. Ondan dolayıdır ki düğün gününde o oynayıp ölüm gününde ağlayan bizler olarak insanların sevinçlerini paylaştıkça o sevinçler adeta Sidretül Münteha'ya ulaşır, levh-i mahfuza ulaşır. İnsanın üzüntüsünü de paylaştığı zaman üzüntüsü gider. Saygıdeğer dinleyenler, her birerimizin Doğumdan ölüme kadar geçiş evrelerimiz var. Doğum günlerinizde, cenazelerinizde, düğün günlerinizde, dertli olduğunuz günlerde ve sevinçli olduğunuz günlerde ne kadar insan gelir, o insanlar sizinle beraber olursa sevinciniz artmıyor mu? Acınız azalmıyor mu? İşte bizler de Maraş depremi olduğu zaman o acıları azaltmak üzere kahraman diyarımız Maraş'ımıza koştuk. Ve o depremzedeler acılarıyla birlikte memleketlerinde evleri kalmadığı için Anadolu'nun her bir vilayetine gittiler. Anadolu'nun her bir insanı kapılarını açtı, değil mi? Sofralarını paylaştı. Okullarda öğrenciler, öğretmenler o okullardan gelen depremzedelere sahip çıktı. Sanki 1000 yıllık arkadaşıymış gibi, ilkokuldan beri arkadaşıymış gibi depremzedelerin öğrencilerine sahip çıktı. Ben 92'de ilkokul 3'e giderken Ankara'ya amcamgile gelmiştik. Okula gidince geçici olarak misafir öğrenci olarak okula gittim. O arkadaşlarım, ilkokul 3'teki o arkadaşlarım, Ankara'da okuyan öğrenciler bize o kadar iyi davrandı ki deprem acılarımızı adeta unutturdular. Bizler de bugün depremzedelere hem devletimiz olarak, güçlü Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak, sivil toplum örgütlerimiz olarak ve insanımız olarak elimizden ne gelirse o acıyı bir nebze olsun sarmak için hep birlikte gayret ettik. Ve 2 yılın neticesinde evleri yıkılanların, evleri yıkılan, metruk hale gelen o evler devletimiz tarafından temizlendi. Ve bugün TOKİ eliyle 11 vilayetin en sağlam kayaların, yamaçların üzerine sağlam, muhkem evler yapıldı ve depremzedelere teslim edildi. Çok kısa bir zaman içerisinde. Bu da hiç değilse depremzedenin yarasını sarmaya yönelik çok önemli bir adımdır. Bizler depremzedelerimizin ve Türkiye'nin başta Maraş olmak üzere Türkiye'nin neresinde yaşayan bir kardeşimiz varsa, depremden etkilenmişse madden ve manen o felaketten etkilenen kardeşlerimizin yanındayız. Çünkü bu toprakların temelinde bir irfan var, bir birliktelik var, bir Anadolu irfanı var. Onu da bir şiirimizde şöyle diyoruz, seslendiriyoruz, diyoruz ki bu mukaddes topraklar bize olmuştur vatan. Devlet millet aşkıyla cuşa gelmiş hep bir can. Tarihin izlerine bakınca görür insan, Anadolu irfanı taşar satırlarından. Gönül kulak verirmiş gönülden gelen sese.
Pirler, önderler önem vermişler doğruluğa, ihlasa. Tasavvuf eserleri tetkik edilir ise Anadolu irfanı taşar satırlarından. Yesevi'den başlayıp Şeyh Şamil'e uzanan bir kutlu yolculukta nice isimler inan, altın silsileyi gör, oku hayatı cinan, Anadolu irfanı taşar satırlarından. Anadolu irfanı demek diyargam olmaktır. Bugün diyargamın modern anlamdaki ismi empati kurmak. Diyargam olmak, isar sahibi olmaktır. Kendinin ihtiyacı vardır ama bir başka kardeşinin, komşunun, hemşehrinin, bir Müslümanın ya da bir insanın ihtiyacı senden daha fazlaysa ihtiyacının karşılığındaki parayı, maddeyi diğer kardeşine vermek diyargam olmak demektir. Biz diyargamlığımızı hiçbir zaman yitirmedik. Sadece kendi memleketimizde yaşanan felaketlere mi koştuk? Suriye'den, savaştan kaçan kardeşlerimize merhem olmadık mı? Onlara can suyu vermedik mi? Onları memleketimizde, beldelerimizde ağırlamadık mı? Savaş bitince, zalim Esad yıkılınca, Suriyeli olan kardeşlerimiz tekrar ana vatanlarına gidince her birerimiz Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin, devletinin, milletinin, insanlığının ne kadar gönül adamı olduğunu, ne kadar diğergam olduğunu bize anlatmıyor mu? Bu tarihten gelmiyor mu? İbn Batuta, Faslı yazar, mütefekkir, seyyah İbn Batuta Anadolu'ya geldiğinde Denizli'ye, kendisi de Türkçe bilmiyor. Bakıyor ki iki kabile kendi arasında kavga ediyor, mücadele ediyor. Soruyor tercümana, bu iki aile niye mücadele ediyor? İbn Batuta'ya cevap veriyorlar. Siz misafirsiniz. Sizi kim ağırlayacak? O kabile diyor ki ben ağırlayacağım, diğer kabile diyor ki ben ağırlayacağım. Bunun için mücadele ediyorlar. Bizim evlerimiz misafirlere uygun evlerdir. Bizim peygamberimiz buyurmuyor mu ki misafir 10 rızkıyla gelir, birini yer, 9'unu bırakır gider. Bizim evlerimizde teklifsiz olarak kapılar çalınır. Çünkü her zaman evimizde fazla bir tas çorba bulunur. Bir fazla ekmek bulunur. Değil mi? Bütün günlerimizde, sair günlerimizde gönüllerimiz açık olduğu gibi diğer insanlara soframız da her daim bütün insanlığa açıktır. Ondan dolayıdır ki bu özelliklerimizi taşımaya devam edeceğiz. 6 Şubat depreminden 2 yıl geçtikten sonra da bölgede yapılan anketler var. Anketler gösteriyor ki 1000 yıl evvel Anadolu'da ve ondan evvel Türkistan'da hangi hasletlere sahipsek, hangi olaylar karşısında refleksleri gösteriyorsak, o tarihi aldığımız, tarihten aldığımız kültürel birikim bugün de 21. asrın 2025'inde aynı özellikleri gösterdiğimizi, biriktirdiğimizi bize gösteriyor. Yani milletler geçmişten aldığı, dededen, babadan, ecdadından aldığı izleri halen daha taşıyor. Zaten demiyor muyuz ki evlat babanın sırrıdır. Bundan, depremlerden birlik ve beraber halde çıktık ama bundan sonra da tedbirlerimizi alalım, değil mi? Yüksek bina yapanları uyaralım. Yüksek bina yapan, yüksek binalara ruhsat veren belediyeleri uyaralım. Yüksek binadan yerler alan insanımızı uyaralım. Yüksek binalardan kaçınalım. Ya da binalar yapılırken o binaların sağlam ve muhkem yapılmasına vatandaş olarak refleks gösterelim. Yatay mimarinin yayılması için gayret edelim ki çocuklarımız da, gençlerimiz de, değil mi, bizim geleceğimiz ayakları toprağa bassın. Bizler topraktan yaratıldık, toprağa gideceğiz. Toprakta enerjimizi atalım, toprakta fıtratımızı anlayalım, toprakta yaratılışın sırrını anlayalım. Ve unutmayalım, her insanlık birbirine bir gün lazım olur. Her zaman insanımızı, başta aile fertlerimiz olmak üzere komşularımızı ve hemşehrilerimizi, dindaşlarımızı ve bütün insanlığı korumak üzere, felaketlerden onları uzak tutmak üzere refleksler geliştirelim ve insanı gönülden sevelim. Merhum Maraşlı şair aşık, o deprem bölgesinin güçlü aşığı Mahsuni Şerif'in şu dörtlükleriyle size veda etmek istiyorum. O diyor ki, seven ölmez bir de yaradan, kaldır gümanı aradan, sevgi denen sadakadan bir verirsen bine geçer. Evet, sevenler ölmeyecek kıymetli dinleyenler. Çünkü biz aşığız, biz ölmeyiz. Karanlıklarda kalmayız, çürüyüp toprak olmayız, bize leylü nehar olmaz diyor Somuncu Baba. Aşıklar ölmeyecek. Yaradan da ebedi olarak hiçbir zaman ölmeyecek. Hep diri. Yaradan bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, seven ölmez bir de yaradan. Kaldır güman aradan. Birbirimize karşı güvensizlik varsa, şüphe varsa bunları da aradan kaldır. Sevgi denen sadakadan bir verirsen bine geçer. İlla sadaka cepten verilen sadaka değil. Sevgimizi paylaşalım, tebessümümüzü paylaşalım ve sevgi paylaşımının neticesinde birlik ve beraberliğin ne kadar kavi olduğunu hep beraber göreceğiz. Bu vesileyle depremin ikinci yıl dönümünde 50 bin vatan evladımız deprem şehidi olarak Rabbimizin huzuruna varmışlardır. Onlara Cenab-ı Allah'tan rahmet dilerken tekrar geride kalan acılı ailelerine ve necip milletimize başsağlığı diliyorum ve bütün deprem şehitlerinin ruhuna fatihalar göndermenizi istirham ediyorum.
Program konuğumuz Gazi Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Oğuzhan Aydın'ın Milletin İrfanı ve Asırlık Dayanışma konusuyla ilgili açıklamalarını dinledik. Programımız Kur'an-ı Kerim'den bir bölüm ve bu bölümün anlamıyla devam ediyor. HAŞR Suresi 20'den 24. ayete kadar. Okuyan Ömer Faruk Güney.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La yestevi ashabun nari ve ashabul cenneh. Ashabul cenneti humul faizun. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Cehennemliklerle cennetlikler bir olmaz. Cennetlikler kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Eğer biz bu Kur'an'ı bir dağa indirseydik, elbette sen onu Allah korkusundan başını eğerek parça parça olmuş görürdün. İşte misaller. Biz onları insanlara düşünsünler diye veriyoruz. O, kendisinden başka hiçbir ilah olmayan Allah'tır. Gaybı da, görünen alemi de bilendir. O, Rahmandır, Rahim'dir. Kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayan Allah'tır. O, mülkün gerçek sahibi, kutsal, her türlü eksiklikten uzak, barış ve esenliğin kaynağı, güvenlik veren, gözetip koruyan, mutlak güç sahibi, düzeltip ıslah eden ve dilediğini yaptıran ve büyüklükte eşsiz olan Allah'tır. Allah onların ortak koştuklarından uzaktır. O, yaratan, yoktan var eden, şekil veren Allah'tır. Güzel isimler O'nundur. Göklerdeki ve yerdeki her şey O'nu tesbih eder. O, mutlak güç sahibidir, hüküm ve hikmet sahibidir.
Programımızın sonuna geldik sevgili dinleyenler. Programı hazırlayan Doktor Muhammed Ersin Toy, teknik yapımda Ahmet Engin ve ben Adem Karabey. Haftaya aynı gün ve saatte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Din ve ahlak.